Şarkıcı Murat Divandiler ya da bilinen ismiyle Kobra Murat. 10 gün önce ölüm riskiyle girdiği hastaneden bugün göbek atarak taburcu oldu. Uzun tedavi sürecinin ardından hastane bahçesi düğün yerine döndü. Orkestra çaldı. Kobra Murat ve sağlık çalışanları bayağı eğlendi. Geçmiş olsun Murat Bey. Teşekkür ederim hayatım. Ölüm riskiyle girdiği ya hastaneden yanında doktorlarıyla göbek atarak çıktı Kobra Murat. ömrüme ömür katmış doktorlarım. Çok teşekkür ederim hocam. Teşekkür Allah razı olsun. Sevilen şarkıcı Murat Divan Diler'in 10 gün önce Belçika konseri dönüşü kalın bağırsağı patladı. Vücuduna enfeksiyon yayıldı. Tüm hastalara şifalar diliyorum. Buraya resmen benim böyle ölüm geldi. Doktorlar da her şeye hazırlıklı olun dedi ama o psetmedi, iyileşti. Gerçekten ciddi bir ameliyattı. Her şey çok yolunda teşekkür seyretti. Etti. Bugün taburcu olan Kobra Murat'ı hastane çıkışı orkestra karşıladı. O da duramadı. ...yaptı oh, oh, oh. şovunu oh, oh, oh. tedavisi boyunca Murat Bey ile yakından ilgilenen Hı sağlık çalışanlarıyla Murat Bey şimdi göbek atıyor. Çizim. Patlayın bakalım, patlayın bakalım, patlayın bakalım. Pat, pat, pat. Tedavi süreci boyunca o zorlu günler geride kaldı. Şimdi hastane bahçesi düğün yerine döndü. Seni de çok seviyorum. Eskisinden iyisiniz. <laughs> diyorum ki hayatınız roman havası tadında olsun. <laughs> Dertler, kederler, hastalıklar dağlara Uzak taşlara olsun. gitsin. <laughs>